Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu vesselamu ala Resulillah. Cenab-ı Hakk'a şanına, yüceliğine yaraşır şekilde hamd ediyor. İtaat ve kulluğumun arttırılması için ondan muvaffakiyet diliyor. Selat ve selamı Peygamberimiz, son elçisi Cenab-ı Hakk'ın bütün peygamberlerin de serveri olan Hazreti Muhammed'e gönderiyor. Rızasını Allah'ın sahabelere, rahmetini, mağfiretini, inayet, yardımını hepimize diliyorum. Vahiy Sohbetleri programımızın bugün de bir yenisiyle beraberiz. Allah Resulü aleyhisselam, vahyin çevresinde toplanan toplulukları Allah'ın sofrasında toplananlar olarak saymıştır. El-Kur'anu me'dubetullahi. Kur'an Allah'ın sofrasıdır. O sofraya bir şekilde muttali olduğunuz zaman, haber aldığınız zaman gidin, dünya ahiret size yarar olanı oradan toparlayın. El-Kur'anu me'debetullah bir başka ifade, Kur'an Allah'ın edep kaynağıdır. Allah'la terbiye olunmak isteyen kendini Kur'an'a arz etsin der. Bu ikisinden de anlıyoruz ki Allahu Teala'nın özel bize ziyafeti okuduğumuz hadisler ve dinlediğiniz ayetler içerisindedir. Onunla eğitilmek, ona göre inanmak, ona göre davranmak, onunla ahlaklanmak, onunla ilişki hukuku kurmak, onunla sevmek, kızmak, öfkelenmek, onunla kazanmak ya da kaybetmek.
Bu Cenab-ı Hakk'ın Rabbani kulu olma şerefine, liyakatine, kimliğine bizi erdirir. Öyle olması ümidiyle Cenab-ı Hak'tan yardım diliyoruz. Vahiy sohbetlerinin bugün ilk bölümü bize 5000 küsür, bir başka habere göre 6000 küsür hadis rivayet eden Abdullah bin Ömer'in bize bildirdiği, naklettiği bir haberi içeriyor. Resul-i Ekrem'in civarında yetişmiş küçükten yetme sahabilerden bir tanesi Abdullah bin Ömer. Annesi muhacirlerden, babası zaten malum. Allah hepsinden razı olsun. Kendisi böyle bir ailede hayat sürdü. Bi'setin henüz ikinci ya da üçüncü yılında doğmuş, küçük yaşına rağmen babasının Müslümanlığıyla İslam'a girmiş, küçük yaşına rağmen ilk savaşa katılma heyecanı, aşkı, iştiyakı ile orduya alınmak üzere müracaat etmiş, bir yönüyle mücahit, öyle ki Allah Resulü aleyhisselam Abdullah ne Abdullah'sın diyerek takdir etmiştir onun ok atıcılığını. Bir yönüyle zahittir. 15 yıl boyunca doyarak bir sofradan kalkmış değilim demiştir. Öyle bir Abdullah ki bir yönüyle cömerttir. Kendisine hediye edilen 10.000 dinarlık bir mülkü, mülkiyeti bir gece içerisinde dağıtmak suretiyle de dünyaya ve içindekilerine karşı biganedir. Aldırışsızdır. Cenab-ı Hakk'ın yolunda sarf edilen bir kuruş, onun yolunda olmayan milyarlardan daha değerlidir. Bir yönüyle alimdir, ilim doludur ama kendisine 37 ay boyunca misafir kaldım, yaranlık ettim. Sorulan sorulara biliyorum bunu dediğine şahit olmadım diyor. Genel cevabı bilmiyorumdu diyor.
İlmi bilmiyorum demekten almış bir insan Abdullah bin Ömer radıyallahu anh. Allah hepsinden razı olsun. Hangi tarafını anlatsak, okusak ya da dinleyip şahit olsak, hayranlıkla adeta onların özel seçilmiş bir grup olduğunu tekrar ikrar ediyoruz. Allah Resulüne bizi Abdullah bin Ömer taşıyor bugün. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin insan doğasına Allah'ın yerleştirmiş olduğu iffetle ilgili bir mümini bu senin kırmızı çizgindir diye öğütleyen hadis. O yönü öne çıkmak üzere ben seçtim. Çünkü iffet, iffeti muhafaza, hayayı koruma görevi Cenab-ı Hakk'ın bize ilk yıllarda vaaz ettiği, emrettiği önemli bir görevdir. Evet, İslam bir emirler, bir yasaklar mecmuasıdır. Sınırları vardır, kayıtları vardır, hak hukuk ilkeleri vardır. Bütün bir hayat düzeni onun içine derc edilmiştir. Fakat İslam'ın en başta evvel emirde öne çıkarttığı neler var dersek, işte iffeti korumak onlardandır. Utillim ba'de zâlike zenim. Sakın beraber olmayın, uzak kalın. Onlarla aynı yeri paylaşmayın, yar ve yaranlık etmeyin dediği 10 hasletli bir insanı sıralarken o hasletlerden bir tanesinin de zenim olduğunu görmekteyiz. Zenim nedir? İffete lakayt, hayayı çürüten bir ilişki içerisinde. Böylece kadın erkek ilişkisinde sınır tanımıyor, kayıt tanımıyor, ölçü tanımıyor. Hevası, arzusu, keyfi neyi istiyorsa onu kendine meşru görmek suretiyle bu minvalde olan gidişatından hayasını yitirmiş, iffetini yitirmiş kimselerle sakın beraber olmayınız diyor. Cenab-ı Hak ne diyor peki? İnnellezîne yuhibbûne en teşî'al fâhişetu fillezîne âmenû. Fuhşun, fuhşiyatın, ölçüsüz ilişkilerin, aleni ölçüsüz ilişkilerin mümin bir topluluk içerisinde yayılmasını isteyen, seven, buna ön ayak olan kimselere Allah azabı ahirete ertelemez, dünyada ve ahirette onlara elim bir azap tattırır der.
Evet. Cenab-ı Hakk'a kendi kulluğumuzu imanımız ile arz ederken önümüze Allah'ın getirdiği aman ha uzak dur dediği, bu senin kırmızı çizgin olmalı dediği konulardan bir tanesidir. İffet ve haya. Önce bu kalbe giydirilir. Kalpte Cenab-ı Hakk'ın yaratırken tabiatta var kılmış olduğu haya, iffetin sigortasıdır. Namusun, iffetin sigortasıdır, güvencesidir. Yıpratıldığı oranda artık o vücutta kalmaz, tükenir. Bunu korumaya yönelik emirler ve yasaklar gelmiştir İslam'da. Geliştirmeye yönelik kayıtlar gelmiştir. Sadece farizalar olarak değil, sünnetler de hayayı süslemeye, güzelleştirmeye yönelik oluşturulmuştur. Bunun açılımlarını yaptığımız zaman çok şeyden bahsedilebilir. Ama burada hasseten belirteceğim konu, yıpratıcı olan nedir? Yıpratıcı olan ölçüsüz, kayıtsız kadın erkek ilişkileridir. Bunun adı zinadır. Sorumluluk taşımadığınız ilişkiler, nesil emniyetini düşünmediğiniz ilişkiler, nikahsız ilişkiler, işte Cenab-ı Hakk'ın bizde bahşettiği o hayayı alıp götürür. Nikah ister cahiliye nikahı olsun, ister İslam nikahı olsun, takdir edilmesi gereken bir ilişkidir. Çünkü o ilişkide sorumluluk vardır. Erkek bayanın sorumluluğunu, bayan erkeğin sorumluluğunu üstlenmiştir. Her ikisi kendilerine bahşedilecek neslin sorumluluğunu üstlenmişlerdir. İster Allah'ı buna şahit tutma anlamında dini bir nikah olsun, ister olmasın. Nikahın kendisi kutsaldır ve değerlidir. Peygamberlerin nesillerinde geriye doğru nikahsız hiçbir ilişki yoktur. Nikahsız hiçbir ilişki yoktur. Bir çocuk olmamıştır yani. Peki onlar nikahsız ilişki kurmadılar da İslam nikahıyla mı nikahlanmışlardı? Hayır. Öyle değil. İslam nikahı yok ama nikah var. Nikah sorumluluktur. Nikah bağlayıcılıktır. Karşılıklı bağlayıcılık. İffeti, hayayı koruyan bir korunaktır nikah.
O nedenle muhafaza edilmesi çok önemlidir. Kontrolsüz ilişkiler zamanla bir toplumun geleceğinin dibine dinamit koyar. Tahrip eder, bozar. Böyle bir durum olmasın diye Cenab-ı Hak "Otillim ba'de zâlike zenim", kuralı, kaydı, sınırı olmadan ilişkiye giren, böylece namus, iffet, haya diye değere sahip olmayan kimselerle beraber olmayın der. Bunlardan uzak durun. Bunun yayılmasını isteyenlere Cenab-ı Hakk'ın azabı vardır. Allah Resulü Aleyhisselam daha öte bir tanımlama yapar. Ne der? Sakur olan kimsenin yaptığı hiçbir ibadet kabul görmez. Cenab-ı Hak buna cehennem azabını takdir eder. Sakur olan kimse. Kimdir sakur ya Resulallah? Kendi ailesinin erkeklerle ya da kendi eşinin bayanlarla ilişkisinden kontrolsüz, sınırsız, kayıtsız, ölçüsüz, bağlayıcı olmayan ilişkilerinden rahatsız olmayan kimseleri Allah azap edecektir. Bunlar namaz da kılsalar, oruç da tutsalar, hacca da gitseler Allah bunu kabul etmeyecektir. Bu kadar sonuçları ağır, bedeli ağır bir durum ise eğer bu, hepimizin dikkatine, önlemimizi sağlam almamız lazım. Sağlam alalım derken çizmeyi de aşmamak lazım. Çünkü Aleyhisselam'ın ikaz ettiği bir başka konu nedir? Aşırı şüphecilik sizi helak eder, aileyi dağıtır. Eşler arasında güvensizliğe dayalı bir ilişkinin başlamasına yol açar. Aşırı şüphe, aşırı üstüne abanma, onu koruma refleksiyle haddini aşıcı bir takım uygulamalara girme işi mümine yakıştırılmamıştır. Bundan uzak durun, bu ailenizi helak eder demiştir. Onun için olayı abartmamak lazım. Sonraları bir örtü vaz edildi. Hatice annemiz örtüsüzdü. Sümeyye annemiz örtüsüzdü. Sevde annemiz örtüsüzdü. Örtü emri yoktu. Ama iffetliydiler. Namusluydular. Ama hayaliydiler.
Onlar nikahlı bir ilişkiyle hayatı sürdürme kararı aldılar. O nedenle örtüsüzlük demek hayasızlık anlamında yorumlanmamalı diye bu kaydı koydum. Her örtüsüz bayan hayasızdır anlamında bir sonuç çıkmaz. Bu yanlıştır. Zina yollu yaşayanlara evet, o da zina yollu yaşayanlara, bir kez zinaya düşmüş olanlara da değil. Zina yollu yaşayanlara, yani kaydı kuydu olmayan, bağlayıcılığı olmayan, karşı cinsle girişilen her türlü ilişki, serbest ilişki. Bu zina yollu bir hayattır. İşte o iffetsizliktir. Hayayı silip süpüren odur. Cennete girmez ya da amelleri kabul edilmez derken böyle bir tiplemeyi düşünelim diye açıklama yaptım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem günahın açıktan yapılması hariç, çünkü innellezîne yuhibbûne en teşî'al fâhişetu ifadesinde Cenab-ı Allah kime azap edeceğini bize haber verir. Dünya ahiret kime azap edeceğim der. Fuhşu aleni, yani günahı alenileştirmiş, hadsizliği alenileştirmiş, örnekleştirmiş, toplumun açık gündemine getirmiş olan kimseleri kasteder. Kapalı kapılar ardında, örtüler ardında günahı kendi kendine işleyen bir insan kastedilmiyor burada. El-fuhşu bir yanlışı, bir günahı, bir haramı aleni yapmak anlamına gelir. Toplum gündemi içerisinde yapmak, icra etmek anlamına gelir. İçkisini de adam kapısını kapattığı evinde içtiğinde İslam devletinin sorumlu başı başta olmak üzere hiç kimsenin o kapının ardında neler var olduğunu yoklama hakkı yoktur. Gözetleme hakkı yoktur. Dikizleme hakkı yoktur. Dinleme hakkı yoktur. Keşfetmek için orayı sağa sola sorma hakkı yoktur. Aleyhisselam ne der? Elle eli değmiş, gözü görmüş, kulağı duymuş, gelmiş bunu konuşmuşsa bu da fuhşun yayılmasına alet olmuştur. Kastedilen fuhşu yayanlar grubuna bu insan da dahildir der.
Daha ne demeli? Kimin ayıbı şimdi bu ölçü üzerinden düşünürsek, kimin ayıbı bizi rahatsız eder? Kimin ayıbı örnek olur? Kimin ayıbından dolayı toplum bozulur? Hiç kimsenin. Gördün mü, örttün, örtülüyse açmadın. Bundan daha muazzam bir ölçü olur mu? Niye açmıyoruz biliyor musunuz? Haya bir çizik yemesin diye. Yıpranmasın diye. Çünkü hayanın yıpranması 3-5 adım ötesinde bütün bir iffetin ve iffet namus ilişkilerinin, karşı cinslerin birbirleriyle olan ilişkilerinin tümünü berhava eder. Hayayı korumak lazım. Korumak için de örtmek lazım. Ya da örtülü olanı açmamak lazım. Aleyhisselatü Vesselam'ın şimdi aslında hadisini aktarmış olayım. Ben bu tarafının öne çıkmasını önemli gördüğüm için hadisi seçtim. ثَلَاثَةٌ قَدْ حَرَّمَ اللّٰهُ عَلَيْهُمُ الْجَنَّةِ. Üç insan var ki Allah onlara cenneti haram kılmıştır. Üç insan. Niye üç? Aklımızda kalsın diye. Niye üç? Haramın şiddeti fazladır diye. Her haram hele neyse de ya bu üç haram, bu üç haram felaket. Cennete giremeyecektir bu üç haramı işleyen. Nedir onlar? Mudminul hamri, içki müptelası, bağımlısı olan kimse. İçmiş, vazgeçmiş tekrar içmiş, vazgeçmiş tekrar içmiş, vazgeçmiş tekrar içmiş. Nihayet bırakmadan içmeye devam etmiş. İşte bu adam. Bu adam cennete giremeyecektir diyor aleyhisselam. Ne zaman? Belki azapsız cennete giremeyecektir. Allah affeder mi? Şirk dışında hepsini affeder, edebilir. Şirk dışında Allah kendisine ortak koşulması hariç bütün günahları affedebilir. Ama cennete giremeyecektir ikazı Efendimizin dilinden yapıldıysa, içkinin ne büyük bir haram, Allah'ı ne öfkelendiren bir haram olduğunu anlamamız içindir.
İçki çünkü aklı örter, aklı örtülmüş bir kişi insanlıktan çıkar. Örneklerini Peygamber Efendimiz anlatmış ama ben şimdi paylaşmayayım onları. Vel'ak, ikincisi kim? Vel'ak, ana babaya asi. Onların hakkını, hukukunu gözetmeyen, onları inciten, gönüllerini kıran, işte bu insan da cennete giremeyecektir. Anne babayla ilgili Cenab-ı Hakk'ın uyarısı, onların hukukunu çiğnemeyin değildir. Ya nedir? Hani Allah'a ortak koşmayın, sonra ana babaya iyilik yapın diyor. İyilik yapmamak aslında büyük bir günahtır. İyilik yapmamak. Çünkü iyilik borcumuz var onlara. Din haklar nizamıdır. Hak çiğnendiği zaman bu hak ister Allah olsun, ister bizim üzerimizde hak sahibi kıldığı kimseler olsun. Ne fark edecek ki? Hakkın kendisini saygın kılmak, tutmak lazım. El-Hakku o Allah'ın kendisidir. El-Hakku Allah'tan inendir. Allah'tan inen bize hukuku tayin eder. Hukuk ilişkilerimizi düzenler. Kimin üzerimizde daha fazla ne tür hukuk hakkı var bunu belirler. O nedenle hukuku el-hak'tan ayırmamak lazım. İkinci insan ana babasına saygısız davranan, iyi davranmayan kimselerdir. Malum bunlar affedilmeyen türden günahlar içerisinde zikredilir. Affedilmeyen günahlar. İki tane günah mesela bir hadiste aktarılır. El-muşahin vel-âkku der Peygamber Efendimiz. Allah bütün günahları affeder de didişen, kin duyan, birbirlerine karşı öfke taşıyan, kin güden kimseleri bir de ana babasına hayırhah olmayan kimseleri Allah o günahlarından dolayı affetmeyecektir. O nedenle sallallahu aleyhi ve sellemin işin vahametini bize göstermek için kendisinin bizzat yaşadığı bir örneği hatırlatayım. Bir gencin Bir gencin sekerat anı, çevresinde toplanmış sahabiler La ilahe illallah telkini yapıyorlar. La ilahe illallah demesi için ki imanla göçsün öbür aleme. O cümleyi söyleyip göçene cennet garanti, cehennem haramdır. Telkinde bulunuyorlar ama adamın dili dönmüyor. Bilmediği için değil. Döndermeyen Allah'tır. Çok iyi bilmene rağmen la ilahe illallah'ı söyleyemiyor. Soruyor Peygamber Efendimiz kendisine. Niye söyleyemiyorsun? Aklında hangi günah var işlediğin, rahatsız olduğun? Anamdır diyor, anam. Hakkını gözetmedim. Hep incittim onu. Çağırın anasını diyor. Çağırıyorlar. Şimdi cehennem alevleri içerisinde yanacak bu şekilde ölürse. Sen böyle olduğunu bilirsen eğer, hakkından feragat edip, helal edip ondan razı olur musun? Deyince kadın işin fecaatini gördüğü için evet ya Resulallah razı olurum diyor. Ve haklarımı helal ederim. O zaman beni de şahit tut. Sahabelerimi de şahit tut. Allah'ı da şahit tut ve de ki Allah'ım bu evladıma haklarım helal olsun. Deyince adam son nefesleri La ilahe illallah diyebiliyor da öyle intikal ediyor ahirete. Ana hakkı önemlidir. Herkes her zaman bu fırsatı da bulamayız. Allah herkese bu fırsatı da vermez. Onun için gözetmek lazım. Gönüllemek lazım onları. Allah'ın yanında hatırımız, Allah'ın katında olan hazinelere de müstahakkımız ondan geçer. Ve son kişi cennete giremeyecek üç kişiden üçüncüsü Eddeyyûth diye ifade eder aleyhisselam. Kimdir bu adam? Nedir özelliği soranlara aleyhisselamın cevabı. Ailesinin, kendi hanımının ya da kızlarının, kız kardeşlerinin, anasının diğer erkeklerle ilişkisinde pervasızlığı normal gören, buna bir kayıt koymayan, uyarıda bulunmayan, tedbir almayan, öğütlemeyen kimse, rıza gösteren, gönlünde buna rahatsızlık duymayan kimse cennete giremeyecektir. Sallallahu aleyhi ve sellem.
O nedenle işin en başına döneyim tekrar. İslam eğer örtüyü haram kıldıysa, tokalaşmayı haram kıldıysa, tenhada yapayalnız iki kişinin olmasını haram kıldıysa, aslında bunlar zina hükmünde olduğu için değil, asıl büyük günaha yaklaştırıcı, işkillendirici bir pozisyon olduğu içindir. Yoksa başörtüsü bir asalettir. Asli bir konu değildir, asalettir. Kadının asaletidir. Cenab-ı Allah'ın onu saydığının bir kıyafetidir. Saygınlığın bir kıyafeti. Allah'ın asıl umursadığı nedir? Zina etmeyindir, nikahlı ilişkilere girindir. Asıl umursadığı odur. Hayadır, iffettir, korunmasını istediği. Örtü vesaire bunlar bu anlamda biraz daha tali bir konu. Koruyucu, tali bir konu.